Burada bakanlar bütçe sunumu yapsınlar, bütçelerini savunsunlar diye bekliyoruz. Ama gördük ki Yusuf Bey buraya bilmediklerini sormaya, öğrenmeye gelmiş. Boş zamanımızda cevabını veririz ama şimdi görevimizi yapalım. İktidar ihtiyaç duyulan öğretmen açığını yeterli sayıda öğretmen ataması yapmak yerine düşük ücretlerle ücretli öğretmenler ile kapatmaya çalışmaktadır. Bizlere ulaşan kimi öğretmenlerimiz ise bu düşük maaşların dahi zamanında ödenmediğini söylemektedir. Şimdi biz bakana soruyoruz. Bugün itibariyle ülke genelinde kaç ücretli öğretmen vardır? Ücretli öğretmenlerin maaş ödemelerinde yaşanan aksaklık ve gecikmelerin sebebi nedir? Bu gecikmeleri ortadan kaldırmak için ne yapacaksınız? Ve ne zaman bu ücretli öğretmen garabeti bitecek?